Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle köpeğimi çekiyoruz. Adı Kaya Diş. Şöyle sevelim biraz. Gördüğünüz gibi seviyorum. Kameraya bak. Bak kameraya. Isırma elimi, ısırma. Evet, tüylerini göster. Yalıyor mu? Ne yapıyorsun? Kokluyor musun? Ayakkabımı niye kokluyorsun? <laughs> Burnunu soktu ya. <laughs> Ben miyim diye tanımaya çalışıyorum ya. Ay. Bakın bakın. Oy, oy. Oy. Bu arada bu da ilk aldığımızda çok yavruydu ha. Saklanıyordu hep bizden. Oh. Buna ben seveceğimi nasıl anlattığımı söyleyebilir miyim? Seviyor beni ya. Gel gel. Hadi gel. Bak. Oh. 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 Bye. Gördüğünüz gibi köpüş. Adı Kaya Diş. Bence uyumuş ama dişi kaya değil. Gel gel seveyim biraz. Hadi bakalım. Gel bir daha kokla. Tamam. Bunu sokma bir daha kameraya. Sokma dedik. Neyse. Oh, bugün çok sevdim seni ya. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ben biraz daha seveceğim ama bugünlük video bu kadardı. Siz kapatacağım videoyu şimdi.